Balkan Yarımadası'nın batısında konumlanan Arnavutluk, Avrupa'nın küçük ülkelerinden birini oluşturur. Adriyatik ve İyon Denizi kıyılarında 362 kilometre sahil şeridine sahip olan bu topraklar, kuzeyden Karadağ ve Kosova, doğudan Kuzey Makedonya, güneyden Yunanistan ile çevrilir. Otranto Boğazı üzerinden İtalya'ya uzaklığı 72 kilometreden az olan ülke, stratejik konumu sayesinde Avrupa ile Akdeniz arasında doğal bir köprü vazifesi görür. 2025 yılı verilerine göre yaklaşık 2,9 milyon nüfusa sahip Arnavutluk'un başkenti ve en büyük şehri Tiran, 800 bin civarında insanı barındırır. Tiran'ı 290 bin nüfusla Dıraç, ardından Fier ve Elbasan takip eder. Ülke topraklarının %70'i dağlık alanlardan oluşur ve bu engebeli yapı Arnavutluk'a benzersiz coğrafi özellikler kazandırır. Makedonya sınırındaki Korab Dağı 2753 metreyle ülkenin en yüksek noktasını işaret eder. Bu dağlık yapı kıyı ovaları ile birleşerek ülkeye çarpıcı manzaralar sunar. Arnavutluk halkının fiziksel görünümü bölgenin tarihsel geçmişini yansıtan farklı özellikleri bir araya getirir. Akdeniz etkisiyle şekillenen bu toplumda koyu saçlı ve açık tenlilerin yanı sıra sarı saçlı bireyler de göze çarpar. Göz renkleri kahverengiden yeşile ve maviye kadar geniş bir yelpaze sergiler. Kadınlar genellikle uzun boylu, ince yapılı ve zarif duruşlarıyla tanınır. Erkekler ise kalıplı ve atletik vücut yapılarıyla dikkat çeker. Arnavut kadınları toplumda güçlü ve belirleyici bir konuma sahiptir. Tarihsel kayıtlar kadınların ailelerde söz sahibi olduğunu ve erkeklerin yokluğunda ev idaresini tamamen üstlendiklerini gösterir. Modern Arnavutluk'ta kadınlar hem ev işlerinde hem de iş hayatında aktif roller üstlenir. Temizlik konusunda son derece titiz olmaları, mutfak becerilerinin güçlü olması ve özellikle hamur işlerindeki ustalıkları dillere destandır. Saçlarına büyük önem veren Arnavut kadınları uzun saç taşımayı tercih eder ve görünümlerine özen gösterir.
Ülkede bazı alışılmadık gelenekler günlük yaşamın parçası olmaya devam eder. Aile bağlarının son derece kuvvetli olduğu toplumda büyük aile yapısı halen yaygındır ve birden fazla kuşak aynı çatı altında yaşayabilir. Ailelerin çok çocuklu olması normaldir ve en yaşlı erkek aile içindeki otoriteyi temsil eder. Misafirperverlik Arnavut toplumunda vazgeçilmez bir değer olarak öne çıkar ve konuklar büyük bir özenle ağırlanır. Kahve ve çay ikramı sosyal etkileşimin temel unsurlarındandır. Genç nesiller özellikle büyük şehirlerde daha özgür ve modern bir yaşam tarzını tercih eder. Batı etkisiyle şekillenen gençlik, eğlenceye düşkün ve sosyal açıdan daha açık bir profil sergiler. Tiran başta olmak üzere büyük şehirlerdeki gece hayatı oldukça canlıdır. Eskiden Komünist Parti üyelerine kapalı olan Blloku bölgesi günümüzde şehrin en hareketli eğlence merkezi haline gelmiştir. Burada barlar, kulüpler ve kafeler sabahın erken saatlerine kadar açık kalır. Hafta sonları özellikle yoğun olan gece hayatında yerli ve yabancı DJ'ler performans sergiler. Birçok mekana giriş için kadın eşlik şartı aranması ilginç bir uygulamadır. Arnavutluk, Balkanlarda jeopolitik açıdan kritik bir konuma sahiptir. NATO üyesi olan ülke 2009 yılında ittifaka katıldı ve 2014'te Avrupa Birliği aday ülkesi statüsü kazandı. 2022 yılında AB üyelik müzakereleri resmen başladı. Ülke, Birleşmiş Milletler, Dünya Ticaret Örgütü, Avrupa Konseyi ve Karadeniz Ekonomik İşbirliği gibi önemli uluslararası kuruluşların üyesidir. Balkanlar genelinde yaklaşık 6 milyon Arnavut yaşar ve bunların yarısı Arnavutluk dışındaki ülkelerde bulunur. Bu durum Arnavutluk'u bölgesel politikada etkili bir aktör haline getirir. Ulaşım konusunda Arnavutluk, havayolu bağlantılarını Tiran'daki Nene Teresa Uluslararası Havalimanı üzerinden sağlar. Karayolu ağı son yıllarda geliştirilmiş olsa da halen bazı bölgelerde altyapı sorunları devam eder. Tren ulaşımı sınırlıdır ancak atmosferi deneyimlemek isteyenler için ilginç bir seçenek sunar. Şehir içi ulaşımda furgon adı verilen özel minibüsler ve otobüsler yaygın olarak kullanılır. Ülkede dört mevsim yaşanır. Kıyı bölgeleri Akdeniz ikliminin etkisi altındayken iç kesimlerde karasal iklim hakimdir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve yağışlı geçer.
Kırsal bölgelerde yaşam daha sakin ve geleneksel bir şekilde sürer. Tarım, kırsal kesimde halen önemli bir geçim kaynağıdır. Hafta sonları şehir sakinleri doğa yürüyüşleri için dağlık alanlara veya sahil şeritlerindeki tatil beldelerine yönelir. Dajdi Dağı, Tiran'a yakın konumu sayesinde popüler bir kaçış noktasıdır. Plajlar yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerin akınına uğrar. Saranda, Durres ve Vlor gibi sahil şehirleri deniz turizmi için önemli merkezlerdir. Alkol tüketimi toplumda oldukça yaygındır ve sosyal etkinliklerin ayrılmaz bir parçasını oluşturur. Raki, ulusal içki olarak özel bir yere sahiptir. İtalyan etkisiyle şekillenen gastronomi zengin lezzetler sunar. Börekleri, güveç yemekleri, taze sebze ve peynir çeşitleriyle ünlü Arnavut mutfağı Akdeniz ve Balkan etkilerini bir araya getirir. Ülkenin tarihi şehirleri ve mimari yapısı farklı uygarlıkların izlerini taşır. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Berat şehri, beyaz evleri ve büyük pencereleriyle Bin Pencere şehri olarak anılır. Kalesi ve tarihi dokusuyla ziyaretçilere benzersiz bir atmosfer sunar. Gjirokastër ise taş evleri ve kalesinin yanı sıra Osmanlı dönemi mimarisini yansıtan yapılarıyla ünlüdür. Butrint Antik Kenti, Roma ve Bizans dönemlerinden kalma kalıntılarıyla arkeoloji meraklılarının ilgisini çeker. Kruja Kalesi, ulusal kahraman Skanderbeg'in adıyla özdeşleşmiş ve Osmanlı'ya karşı direniş sembolü olarak tarihe geçmiştir. Başkent Tiran'da ise Osmanlı camileri, komünist dönem mimarisi ve modern yapılar bir arada görülür. Skanderbeg Meydanı, şehrin tarihi ve sosyal merkezi olarak işlev görür. Arnavutluk, bilimsel anlamda Osmanlı döneminde önemli şahsiyetler yetiştirmiştir. Günümüzde ise eğitim sisteminde reformlar yapılmakta ve üniversiteler modernleşme çabası içindedir. Teknoloji ve yazılım sektörü gelişme aşamasındadır. Özellikle genç girişimciler bilişim alanında projeler geliştirmektedir. Oyun endüstrisi henüz emekleme aşamasında olsa da potansiyel taşır.
Ülkenin tarihsel dayanıklılığı ve ulusal kimliği, yüzyıllar süren farklı imparatorlukların egemenliğine rağmen korunmuştur. 1417'de Osmanlı hakimiyetine giren Arnavutluk, 4 asır boyunca bu yönetim altında kaldı. 1912'de bağımsızlığını ilan eden ülke ardından karmaşık bir döneme girdi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Enver Hoca liderliğindeki komünist rejim yaklaşık 50 yıl sürdü. 1991'de çok partili sisteme geçişle birlikte demokratikleşme süreci başladı. Ekonomi açısından Arnavutluk, planlı ekonomiden serbest piyasaya geçiş sürecini büyük ölçüde tamamlamıştır. Tarım ve hayvancılık, gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %25'i, istihdamın %40'ından fazlasını karşılar. Ancak tarımsal üretim halen geleneksel yöntemlerle yapılır ve verimlilik düşüktür. Küçük aile çiftliklerinin yaygın olması, modern tarım tekniklerinin uygulanmasını zorlaştırır. Zeytinyağı, meyve, sebze ve şarap gibi ürünlerde önemli bir ihracat potansiyeli bulunur. İnşaat sektörü, ekonominin en dinamik alanlarından biridir. Tekstil ve deri sektöründe özellikle İtalya için fason üretim yapılır. Turizm sektörü henüz tam potansiyeline ulaşmamış olsa da büyüme gösterir. Ülkenin tarihi ve doğal güzellikleri turizm açısından önemli fırsatlar sunar. Petrol ve doğal gaz rezervleri keşfedilmiş olup gelecekte ekonomiye katkı sağlaması beklenir. Hidroelektrik santrallerden elde edilen enerji, elektrik üretiminin büyük kısmını karşılar. Yaşam maliyetleri Avrupa standartlarına göre oldukça düşüktür. 2025 yılında aylık asgari ücret 42 bin lek, yaklaşık 400 euro civarındadır. Ortalama yaşam maliyeti de benzer seviyededir. Bu durum yabancılar için ülkeyi cazip bir yaşam alanı haline getirir. Kira, gıda ve ulaşım masrafları makul düzeydedir. Tiran gibi büyük şehirlerde maliyetler daha yüksek seyrederken kırsal bölgelerde yaşam çok daha ucuzdur. Göçmenler ve dijital göçebeler için Arnavutluk bütçe dostu bir seçenek sunar.
İşçi hakları ve sosyal politikalar açısından ülke gelişme sürecindedir. Çalışma koşulları ve iş güvenliği standartları AB normlarına uyum sağlamak için güncellenir. İşsizlik oranı %10 civarında seyreder ve özellikle gençler arasında iş bulma zorluğu yaşanır. Nitelikli iş gücünün yurt dışına göç etmesi beyin göçü sorunu yaratır. Yurt dışında çalışan Arnavutların ülkeye gönderdikleri dövizler ekonomide önemli bir gelir kaynağı oluşturur. Altyapı yatırımları son yıllarda hız kazanmıştır. Yolların iyileştirilmesi, enerji şebekelerinin modernizasyonu ve limanların geliştirilmesi öncelikli alanlardır. Lojistik açıdan ülke, Adriyatik kıyısındaki konumu sayesinde bölgesel ticaret için avantajlı bir pozisyona sahiptir. Durres Limanı, Balkanlar için önemli bir dış ticaret kapısıdır. Demografik sorunlar arasında nüfus yaşlanması ve göç öne çıkar. Genç nüfusun eğitim ve iş fırsatları için yurt dışına yönelmesi ülkede işgücü kaybına yol açar. Nüfus artış hızı düşüktür ve bazı kırsal bölgelerde nüfus azalması yaşanır. Geleneksel yapı ile modernleşme arasındaki denge, Arnavutluk toplumunun karakteristik özelliğidir. Özellikle genç kuşaklar Batı yaşam tarzını benimserken yaşlı nesiller geleneksel değerlere bağlı kalır. Şehirler hızla modernleşirken kırsal kesimde eski yaşam biçimleri sürer. Bu ikili yapı toplumda bazı gerilimlere yol açsa da genel olarak uyumlu bir şekilde yönetilir. Festivaller ve ulusal gurur Arnavut kimliğinin önemli unsurlarıdır. Her yıl 14 Mart'ta kutlanan Yaz Festivali, kışın bitişini ve doğanın yeniden canlanmasını kutlar. 28 Kasım Bağımsızlık Günü büyük coşkuyla kutlanır. Gjirokaster'daki Ulusal Folklor Festivali her 5 yılda bir düzenlenir ve Arnavut halkının geleneksel müzik, dans ve kıyafetlerini sergiler. Bu etkinlikler ulusal birlik duygusunu pekiştirir. Sonuç olarak Arnavutluk küçük ama çok yönlü bir ülke olarak öne çıkar. Tarihi geçmişi, doğal güzellikleri ve stratejik konumuyla Balkanlarda önemli bir yere sahiptir. Ekonomik zorluklara rağmen gelişme potansiyeli yüksektir. Genç ve dinamik nüfusu, AB üyelik sürecindeki ilerlemeleri ve turizm olanaklarıyla gelecek vaat eder. Gelenekleriyle modernlik arasında köprü kuran bu ülke, keşfedilmeyi bekleyen birçok değer barındırır.
Vizesiz seyahat imkanı sayesinde Türk vatandaşları için kolayca ulaşılabilir bir destinasyon olan Arnavutluk, hem kültür hem doğa turizmi açısından zengin deneyimler sunar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arnavutluk hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızın hepsine cevap veriyoruz.